Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu daha önce de paylaşmıştım arkadaşlar. Sahte adaptör, yani sahte güç kaynağı diye paylaşmıştım sizlerle. Şimdi sizlerden gelen soru ve talepler doğrultusunda bu sahte adaptörün enerji verimliliğini sizlere karınca kararınca test etmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki henüz çalışıyor çalışmıyor onu da bilmiyorum. Çünkü yeni sözde değişime gönderdik. Tekrar aynısı tamir olarak görmüş olarak tarafımıza gönderildi. Bandrolü yırtık bir şekilde, şuradaki etiketi açık bir şekilde tarafımıza tamir edilerek gönderilmiş. Ama farklı bir ürün. Tabii ki aynı ürünün farklı ürünü. Şöyle içine baktığımız zaman da arkadaşlar tamir edilen yer neresi diye açtım. Şuradaki sargının değiştirildiğini düşünüyorum. Şuradaki sargı. Ondan sonra baktığımız zaman şurada bir adet diyotumuz var sanki değiştirilmiş arkadaşlar. Buradaki diyota dokunulmuş mu dokunulmamış mı emin değilim. Onu yine sizlere göstermeye çalışayım. Yalnız şuradaki lehim oynamalarına baktığımız zaman tamiratın gördüğü yerler buralar. Ve artı yine 3 adet kondansatör yeri varken bir adet kondansatör takılmış. Ürün zaten daha önceki videomda paylaşmıştım. EMI filtresi yok ürün üzerinde arkadaşlar. Kondansatör eksikliği var. Bu şekilde bir adaptör. Şimdi sizlerden gelen sorular doğrultusunda ürünün montajını yapıp enerji vereceğim. Tabii çalışıyor mu çalışmıyor mu, aynı zamanda enerji verimliliği nasıldır? Yani iddia ettiği gibi 12 volt 10 amper üretiyor mu üretmiyor mu? Değişime gönderdiğim adaptörün yine açık tamir görmüş bir şekilde. Adaptörde arkadaşlar şuradaki güç dengesizdi. Bir türlü gücü dengeleyemiyordum. Yani 13 volta çıkarttığım zaman 16-17 volt olarak sıkıntılı voltaj veriyordu. Dalgalı voltaj veriyordu. Bu yüzden dolayı değişime gönderdik. Şimdi tekrar tarafımıza tamir görülmüş. Açık sözde sıfır ürünü almışız arkadaşlar. Açık açılmış, adaptör gönderilmiş, tamir görülmüş ama sorun değil, çalışması yeterli olacaktır. Sağlıklı bir şekilde çalışırsa şayet yeterli olacaktır. Umarım çalışıyordur ve umarım yine daha önce iadeye gönderdim, değişime gönderdim adaptör gibi güç dalgalanması yaşamıyordur. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Montajını yapacağım bu arada dostlar. Enerjiye vermeden önce. Hatta montajını yapmadan önce arkadaşlar şurada elimde yine 30 amper olduğu iddia edilen, madem videomuzun konusu sahte adaptör, 12 volt sahte adaptör konusuysa burada size göstermek istiyorum arkadaşlar. 30 amper 12 volt gücünden sözde LED trafo daha önce almıştık. Bunun da içeriğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30 amper gücünde olduğu iddia edilen adaptörümüz hiçbir şekilde 30 amper üretmiyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. LED trafomuzun iç yapısıyla 12 volt 10 amper üretildiği iddia edilen trafomuzun iç yapısı 3 aşağı 5 yukarı aynı. 2 adet diyot kullanılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz burada 2 adet diyot. Bakır sargılı trafomuz yine aynı şekilde mevcut. Ondan sonra burada küçük bir enerji kartı var. Burada da entegre kullanılmış arkadaşlar. Küçük bir entegre. Yine koplüktörümüz var arkadaşlar. Burada bir adet. Yine burada bir adet mevcut. Şöyle göstereyim. Girişte 220 voltun girişinde diyot ve kondansatörler kullanmış. Bu da NTC galiba arkadaşlar. Isı sensörü. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Ondan sonra burada enerjimiz geliyor. Ve burada 12 volt 30 amper değil arkadaşlar. 4-5 amperlik bir güç elde edebiliyorsunuz. Ama etikete baktığınız zaman 30 amper diye satılıyor. Buradaki ürünümüzün de şurada bir adet kondansatör, iki adet kondansatörümüz var. Kondansatörlerimiz küçük. Tabi bunun biraz büyük. Burada 33 ufluk 2 adet 400 voltluk kondansatör kullanmış. Buna baktığımız arkadaşlar 400 volt 82 ufluk bir adet kondansatör kullanmış. Tabii ki ana hat girişine takılmış arkadaşlar. Burada 2 adet kondansatörümüz yine ana hat girişine takılmış. Ana hattımız buradan geliyor arkadaşlar. Ve daha sonra bu entegre ile buluşuyor. Yine burada ana hattımız geliyor. Buradaki entegre ile ve diyotlarımızla buluşuyor. Ana trafomuza geliyor. Enerji olarak çıkış yapıyor. Sadece burada 5 adet kondansatörümüz var arkadaşlar. Kondansatörlerin değeri okunabilecek mi acaba? Şöyle bakmaya çalışıyorum. Ters düşüyor arkadaşlar. 16 volt 100 ufluk galiba. Yanlışsam kamerada belki daha net görüyorsunuz. Düzeltebilirsiniz şöyle. Evet arkadaşlar. 100 uf galiba. Ben okudum 100 uf. 5 adet kondansatörümüz var. Yani tek farkı. Ve burada arkadaşlar bir bakır tekrar sargımız var. Bobinimiz var arkadaşlar. Bu bobinden enerji geçiyor. Kontrol edilebiliyor. Burada transistörümüz var. Bunun farkı nedir arkadaşlar? Burada bakır bobin kullanılmamış. Gördüğünüz gibi. Ve şuradaki trimpot kullanılmamış. Işık kullanılmamış. Transistör olayı yok arkadaşlar. Burada sigortamız var. Burada da galiba sigorta görevi gören buradaki NTC ürünümüz galiba diye düşünüyorum. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Enerjimiz buradan giriyor arkadaşlar. Ve şuradan 12 volt çıkış olarak veriyor. Bunda ise arkadaşlar enerjimiz buradan 220 volt olarak giriş yapıyor. Ve buradan dolaştıktan sonra buradan 12 volt olarak giriş yapıyor arkadaşlar. Daha doğrusu çıkış yapıyor. Girişimiz şurada 3 adet artı eksi topraklama olarak burada hatlarımız mevcut. Topraklama. Evet, bu da topraklamamız arkadaşlar. GND topraklama artı eksi. Burada da 4 adet çıkışımız var. 12 volt 12 volt.
Çıkışlar aynı, birbirine bağlı diye düşünüyorum. Altına bakıyorum. Evet arkadaşlar, doğru tahmin etmişim. Artı eksi artı eksi. Burada da yine aynı şekil. Artı eksi. Burada da sözde 4 çıkış var ama yine aynı. Hatta burada bir adet kırmızı ledimiz var çalıştığına dair. Yine çıkışlar birbirine bağlı yani. Tek fark arkadaşlar 5 adet kondansatör, 2 adet kondansatör. Burada bir sargılı bobinimiz var. Bunda yok. Emi filtremiz yok burada. Emi filtresi kullanılmamış. Yani var yeri kullanılmamış. Bunda emi filtresinde eser yok arkadaşlar. Burada bir adet köprü diyot kullanmış. Burada 4 adet diyot kullanmış. Yani aynı diyotlar. Hiçbir farkı yok. Yani 30 amper diye piyasada satılan 12 voltluk adaptörümüz bu. Ve tabii ki 10 amper olarak bize satıcı kameracımızın göndermiş olduğu, tamir görmüş olan ikinci el ürünümüz bu. Daha önceki videomda arkadaşlar tekrar içini açamadım. Affınıza sığınaraktan. Bu benim orijinal adaptörüm arkadaşlar. Daha önceki videolarımda mevcut videosu içini ayrıntılı bir şekilde göstermişim sizlere. Emi filtresi mevcut. Entegre olayı daha gelişmiş. Ve gerçekten yani ufak tefek kayıplar olsa da 10 amper aldığım bir adaptörüm bu. Yine 12 volt 10 amper gücünde bir adaptörüm. Ama maalesef arkadaşlar bunu da test etmedim. Test edeceğim. Büyük ihtimalle kayıp yaşayacağım. Çünkü değişime gönderdim üründe dalgalanma yaşıyordum. Bakalım. Bunu da testini yapacağım sizlere. Enerji bağlantısını yapıp sizlere göstereceğim. Yani hem sahte adaptörlerin tabii ki diğer videonun içine bağlantısını yapamam. Sizler merak ediyorsanız bu ürünün de içine kontrol edebilirsiniz. Bununla yani bir aynı anakart olmasına rağmen parça eksikliği çok var arkadaşlar. Entegrenin yapısından tutun parça eksikliğine kadar kocaman bir entegre kullanmış bunda. Şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle biraz zoom yapacağım sizleri dostlarım için. Belki videoyu izlemek istemeyenler vardır aranızda. Arkadaşlar görüyorsunuz uzun bir entegre kullanmış burada. Bunda küçücük bir entegre kullanmış. Yine bunda da aynı şekilde. Şöyle uzaklaştıralım. Küçük bir kart kullanmış. Bunda da küçük bir entegre kullanmış. Entegre farkından tutun ürünün ağırlığına kadar arkadaşlar. Her ne kadar ürün birbirine yapısal olarak birbirine benzese de bu gerçek 10 amper. Bu zaten 30 amper değil, 4-5 amper bile vermeyen bir led trafomuz. Bu da sözde 10 amper kamera için almış olduğumuz adaptörümüz. Bakalım 10 amper var mı yok mu? Çok fazla profesyonelce test etmeyeceğim arkadaşlar. Elimdeki malzeme şu an için bunlar. Bununla sizlere testini göstermeye çalışacağım. Karınca kararınca. Umarım yararlı faydalı video olur. Bu arada fikir ve görüşleriniz varsa lütfen yazın arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan fikir ve görüşlerinizi, desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Sosyal ağlarınızda mutlaka paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Fikir ve görüşlerinizi yazdığınız zaman sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösteriyordur.
Bu da önemli arkadaşlar. Çünkü her zaman ne diyoruz? Kanalımızın amacı bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Sizin bilgileriniz varsa lütfen deneyimlerinizi yazın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlarımıza yol göstersin. İlham kaynağı olsun arkadaşlar. Bu arada fikir ve görüş olmayanlar da varsa aramızda lütfen bir kalbi bir noktayı esirgemeyin. Çünkü videolarımızın ön plana çıkmasını sağlıyor. Sizlerin beğeni, paylaşımlarınız, yorumlarınız ve yazdığınız bir nokta dahi bizim videolarımıza destek oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar affınıza sığınarak videomuzun konusu uzayacak. Ama mecburum çünkü kapatma işlemini sizlere göstermek istiyorum. Belki açıp da kapatmak isteyenler varsa aranızda ilham olur. Fikir ve görüş verir arkadaşlar. Buradaki diyotumuzun arkasına şu plastik soğutucumuz giriyor. Ürünle temasını önlüyor. Bilginiz olsun. Ve artı arkadaşlar vidamız zaten daha önce açılmış. Etiketimizin altına saklanıyor. Bunu da belirteyim. Sözde garanti etiketi. Burada zaten etiketimiz var. Sözde o da yırtık. O şekilde tarafımıza gönderilmiş. Satıcı da sağ olsun o kadar dürüst bir satıcı ki her şeyi inkar ediyor. Ürünün bile tamir görmediğini iddia ediyor. Halbuki arkadaşlar tamir edilmiş ürün tarafımıza gönderilmiş ve biz de satıcının artık hani bir şeye bulaşırsınız kurtulamazsınız ya, biz de bu satıcının ağına düştük. Şimdi dostlar şuradaki vidayı sıkıştırmadan önce buradaki plastiği arkasına koyuyorsunuz buradaki diyotun altına. Ondan sonra burada vidamız var, sıkıştıracağız ama sıkıştırmadan önce şunu sabitlemenize yarar görüyorum arkadaşlar. Çünkü kart yerinden oynayacaktır. Kartı şuradaki vida aslında sabitliyor. Sonrasında diyotlarınızı sabitliyorsunuz arkadaşlar. Diyotunuzun arkasına iletkenliği sağlayan, çünkü buraya temas etmemesi lazım. Kısa devre yapma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden dolayı şu soğutucu plastikten yararlanıyoruz. Plastik hem kısa devre yapmasını önleyecektir, hem de diyotun soğumasını sağlayacaktır. Ve arkasındaki vidamızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırdıktan sonra zaten etiketle oynanmış. Şuradaki etiketi gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra geldi buradaki diyotumuzun sabitlenmesine. Gerçi bunun arkası metal değil. Arkasına da koruyucu yerleştirilmemiş. Ama varsa koruyucu falan veyahut da elinize sıvı macun varsa yerleştirin arkadaşlar. Çünkü aşırı ısınıyorsa soğuması, yani bu tür tarz elektronik eşyaların soğuması önemli. Bilginiz olsun. Tabi burada macun falan yok arkadaşlar. Şu an elimde de yok. Gerek de yok diye düşünüyorum. Buradaki diyotun fazla ısınacağını tahmin etmiyorum.
diye düşünüyorum. Tabi ürünün çok fazla yüklenmesine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Arkadaşlar ürünümüzü sabitleme işlemi yaptıktan sonra enerji vereceğiz. Bakalım çalışıyor mu? Performansı nasıl? Performans olayını sizlere adım adım göstermeye çalışacağım dostlar. Dostlar enerji vermeden önce şuradaki kapağını da kapatmak istiyorum. Bu arada şu trafomuzun manyetiği herhalde yeteri kadar reçinelendirilmemiş, sallanıyor. Arkadaşlar kapağı kapatmak için de yapacağınız işlem şudur. Etiket bu arada zaten satıcı tarafından açılmış, yırtılmıştı. Bu sözde güvenlik etiketi. Zaten 2021 yılına ait. Arkadaşlar şu şekilde iteliyorsunuz yerine oturtturduğunuz zaman. Burada tırnaklar var. 2 adet tırnak. Bu tırnaklar buranın üstüne geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve altta da tabii ki tırnakları oturtmadan önce öncelikle altta yerleştirmenizde fayda var arkadaşlar. Yani aşağıdan yukarıya doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çünkü altta da katlaması var. Katlamasını şu şekilde oturtturduğunuz zaman buranın üstüne yerleştirip iteliyorsunuz. Bastırarak iteliyorsunuz. Yerine oturduktan sonra arkadaşlar zaten şuradaki topraklamayı sağlayan vidamız var. Bir adet, iki adet vida tutuyor ürünü arkadaşlar. Şu vidamızı kapatalım öncelikle. Ve arka tarafında da bir adet vidamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O vidamız da şu köşeyi tutuyor. Bu arada vidamız yine her zamanki gibi boşta dönüyor. Şimdi arkadaşlar enerji bağlantısını sağlayacağız. Enerji bağlantısına dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Topraklama hattımız orta kısmı alınmış arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman evet doğru. Zaten burada da görünüyor. Umarım görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Topraklama hattımız zaten buraya temas ediyor. Bu topraktır arkadaşlar. Burada simge olarak belirtilmiş. Topraklama simgesi. Burada da LN arkadaşlar enerji. Şu iki hattı kullanacağız. Bu topraklama hattını kullanmayacağım. Kullanmamın sebebi de elimdeki fiş budur arkadaşlar. Ondan dolayı kullanmayacağım. Yani iki kablolu bir fişim olduğu için topraklamayı değil L ve N'yi kullanacağım. Yani şu ile şunu kullanacağım.
Bağlantı yaparken arkadaşlar bu simgeler zaten size yol gösterecektir. LN, AC zaten belirtilmiş. AC enerji girişi. Bu da toprak hattı girişimiz. Topraklı hattınız varsa kullanmanıza fayda var. Çünkü bu metale enerji geçme ihtimali var. Yani enerji kaçırma ihtimali var. Bundan dolayı arkadaşlar topraklı hat kullanmanızda fayda var. Şu an deneme amaçlı yaptığım için ürünün çalışıp çalışmadığını test etmek adına topraklama hattı kullanmıyorum. Ama yine de siz bu ürünü topraklı hatta kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Evet, enerji bağlantımızı yaptık. Dostlar, enerjiyi vermeden önce eksi artı almak istiyorum arkadaşlar. Belirtilmiş yine ürün üzerinde. Şu iki kanalımız eksi, şu iki kanalımız artı arkadaşlar. Şimdi kırmızı kablomu artıya bağlayacağım. Siyah kablomu eksiye bağlayacağım arkadaşlar. Böyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Kırmızı hattımız artı, siyah hattımız eksi. Kapağını kapatıyoruz. Kapatamayacağız. Kapağımız alt kısımda kaldı arkadaşlar. Yeniden ürünü açmamız gerekecek. Şimdi dostlar ürünümüzü enerjiye veriyoruz. Bu arada verince çok gürültülü bir elektrik paraziti yapıyor arkadaşlar. Çünkü emi filtresi olmadığı için fişe taktığımız zaman pak diye bir ses çıkartıyor. Kameraya yansıdı mı yansımadı bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir çıkış aldık. Şu an enerjimiz çalışıyor. Bakalım ölçü aletimizde test edelim ilk başta. Ürünümüzün 12 volt çıkışı doğru mu? Çünkü değişime gönderdiğim üründe enerji dalgalanması yaşanıyordu arkadaşlar. Evet, şu an için 12.54, üründe enerji dalgalanması yok. Bu iyiye işaret. Şimdi yapacağımız ikinci işlem nedir arkadaşlar? Şu ölçü aletimizin bağlantısını söküyorum. Şuradaki ürünümün bağlantısını yapmak istiyorum.
12.8 volt gösteriyor. Bizim ölçü aletimiz 12 gösteriyordu arkadaşlar. Şöyle bakalım ölçü aletimizle. 12.53 volt, 12.8 yazıyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu önemli değil. Trimpot ayarımız da sorun var mı? Yükseltiyorum. Evet, güzel. 12.0 yani 14.03, 14.2. Trimpot ayarımızda da çok şükür bir problem görünmüyor. Şöyle 13 volt olsun. Hatta 12.5 volt ayarlayalım arkadaşlar. Enerji ayarlamak için buradaki trimpottan faydalanıyorsunuz. Tabii ki ürününüzde trimpot varsa arkadaşlar. 12.51 ölçü aletimiz, 12.8, İkisi arasındaki fark budur. Şimdi ölçü aletimizin bağlantısını kesiyorum. Dostlar, ne mi yapacağız? Aslında kablolarım çok sağlam değil. Onu başta belirteyim arkadaşlar. Kablolarda bir problem var. Yani kabloların problemi derken çok kalitesiz kablolardır arkadaşlar. Ama buradaki amacımız kabloların kalitesinden ziyade bu ürünün ne kadar sönüp sönmediğini göstermeye çalışacağım. Elimde de şurada gösterecek olursam arkadaşlar 11 voltla çalışan bir araç ısıtma bujisi arkadaşlar. Bununla bir ısıtma olayını göstereceğim. Ürün sönüyor mu sönmüyor mu hep birlikte buna şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Tabi burada da amperini ölçeceğiz. 10 ampere kadar ölçme özelliğine sahip ürünümüz. Enerjiyi bağlamadan önce dostlar artıyı buraya sıkıştırmak istiyorum. Artı bağlantısını daha doğrusu sabitlemek istiyorum. Pardon, artımız buymuş. Gerçi bu üründe artı eksi önemli değil ama yine de doğru bağlantı yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arada kameranın açısından çıkmışım. Farkında olmadan. Evet. Artı bağlantımızı ısıtma bujimize sağladık arkadaşlar. Diğeriyle de penseyle tutacağım. Çünkü kablolarım dayanmama riskinden çekiniyorum. Dostlar, biraz kameranın açısını değiştirelim. Hatta ilk önce bağlantıyı sağlayalım. Daha sonra bujiyle bağlantısını yapalım. Daha sağlıklı olacaktır. Penseden faydalanalım. Bir tarafımızı yakmamak adına.
Arkadaşlar kablomuz ya eriyor gerçekten. Kablomuz erirken diğer kablolarımız ne kadar ısınıyor? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Diğer kablolarım da çok ısınıyor. Evet, çok ısınıyor arkadaşlar gerçekten. 5 amper çekiyor. Ama kablolar gerçekten çok aşırı ısınıyor. Kablolar yeterli değil bu ürün için. Bu sefer kabloya zarar veririz arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar faydalı değil, bilmiyorum arkadaşlar. Sadece merakınızı gidermek için şöyle gösterecek olursam dostlar. Kablolar dayanmıyor gerçekten. Affınıza sığınarak. Evet arkadaşlar. 7 amper çekerken ürünümüzün voltajı sönüyor. Kendiniz de görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ürün sözde 10 amper sözde arkadaşlar. Ben şu an 6-7 amper çekerken voltaj düşüşünü kendiniz görüyorsunuz. Bu arada elimdeki kablolar da eriyor arkadaşlar. Şu plastikleri, kablolar dokunulmayacak hal aldı. Çünkü evet, felaket ısınmışlar kablolarımız. Kablolarımız bu iş için uygun değil dostlar. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Tekrar bir bağlantı sağlayacağım dostlar. Sizin merakınızı gidermek açısından. Umarım bu arada kamera net çekiyordur. Ne kadar söndüğünü biraz zoom mu yapsak acaba? Şöyle mi yapsak? Daha mı yararlı olacaktır? Arkadaşlar görüyorsunuz. 12 volttan 10 volta düşüyor. 7 amper çekerken. Pardon arkadaşlar. Şimdi dostlar, kameranın açısını sizler için ayarlamaya çalışıyorum. Ayarlamaya çalışırken de bu arada arkadaşlar kablolar çok aşırı eridiği için, ısındığı için uzun süreli tutamıyorum. Çekilen amper görüyorsunuz 6-7 amper çekiyor arkadaşlar ve 10 volta düşüyor. Yani 12 voltumuz görüyorsunuz, hatta 13 volta yakın bir voltajımız var. 10 volta düşüyor ve tabii ki enerjimiz voltajı düştüğü gibi aynı zamanda kablolarımız tabii ki yetersiz arkadaşlar. Yani kablolar yeterli de olsa yine buradaki voltaj düşecek. Çünkü bu adaptör gerçek anlamda arkadaşlar 10 amper üretmiyor ama 10 amper olarak piyasada satılıyor. Şöyle tekrar son defa göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz.
6 amper 10 volt, 10, yani 11 volt diyelim biz buna. Voltajımız düşüyor. Kablolarımız aşırı ısınıyor. Bujimizin ısınmasına müsaade etmiyorum. Çünkü kablolar eriyecek arkadaşlar. Çekilen akımdan dolayı. Yani kablolar daha fazla güçlü olsa arkadaşlar daha fazla amper çekecektir bu ürün. Ve daha fazla amper çekerken tabii ki bu 12 voltumuz daha da sömürülecek. Yani aslında 14 volta ayarlarsanız, yüksek güç çekerseniz tabii ki bu yüksek güce dayanmaz. Şöyle ısısını kontrol etmek istiyorum dostlar. Hafif ılıklaşmış beton zeminde. Yani 2 dakikalık bir test yapmaya çalıştık arkadaşlar sizler için. Gerçekten ürün vaat edileni vermiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapay, sahte, fake bir 12 volt 10 amper adaptör. Ama en azından diğerinden daha iyi, diğerinden durmadan voltajı oynuyordu. Bunda voltaj oynaması, yani ayarlarken voltaj oynaması yok. Bu arada kısa devre yaptıracağız ürünü arkadaşlar. Şöyle bağlantıyı keselim. Ürün budur arkadaşlar. 10 amper ürettiğini iddia eden bir ürün. Hiçbir şekilde 10 amper üretmiyor. Sahte bir 10 amper arkadaşlar. 12 volt. Evet, 12 voltu enerji çekmezseniz arkadaşlar 12 voltu ekranda görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama enerji çekişi olduğu gibi arkadaşlar şu şekil biz tekrar ısıtma bujimizi yerleştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temas ettiğim gibi amperimiz çekerken voltajımız düşüyor. Takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Bu arada kameranın açısına girmedi galiba. Şöyle biraz uzaklaştıralım, tekrar göstereyim. Ürün bu arkadaşlar. Umarım merakınızı gidermişimdir. Bu arada toprakla temas edince voltaj düşmüyor. O da enteresan bir şey. Çünkü zemin arkadaşlar bu. Beton zemin. Ürün bu. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların dostlar gerçekten bu tarz videolar her zaman söylediğim gibi sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü sizden sonra izleyecek arkadaşlar da bu videolar yol gösteriyor onlara. Yani ben burada bu paylaşımı yaparken tabii ki sizden sonra da izleyecek arkadaşlar olacaktır mutlaka. Onlara da yol göstermesi açısından varsa fikir ve görüşleriniz, düşünceleriniz yazın ki onlara da yol göstersin arkadaşlar. Onlara da ilham versin. Paylaşması benden, görüş ve fikirlerinizi yazmak sizden.
Fikir görüşünüz yoksa arkadaşlar yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu arada bir türlü bujiyi kızdıramadım arkadaşlar. Kızdıramadığım sebebi kablolar çok aşırı eriyor, ısınıyor ve tabii ki adaptörümüz de görüyorsunuz voltajı sönüyor. Söndüğü için de bir türlü kızartamadım. Sadece tek bildiğim şey ilk kalkışta kıvılcımlar çıkarttırıyor ama ötesine geçemedik arkadaşlar. Arkadaşlar yani fikir ve görüşleriniz yoksa dahi lütfen yorumlarınızı bir nokta bir kalp bırakmayı ihmal etmeyin. Gerçekten bunlar bizim için çok değerli. Çünkü bu tarz videoları devamını gelmesini sağlıyor. Yani sizlerden gelen sorular doğrultusunda bu videoyu tekrar çekme gereksiniminde bulundum. Sizler de lütfen bu emeği karşılıksız bırakmayın. Nokta kalp koyun eğer fikir görüşünüz yoksa. Varsa tabii ki yazarsanız sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Düşünceleriniz varsa, görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar. Gördüğünüz gibi adaptör bu. Kızdırma bujimiz hala kızarmış değil. Kablolarımız eriyor. 5 amper çekip 10 volta düşüyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.